Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün ilk e, ligin ilk maçında bizim adımıza daha iyi başlamak istedik. E, kaybettiğimiz bir maç oldu. İlk yarı daha çok Karagümrük'ün kontrolünde olan, iyi pas yapan bir takım. E, yakaladıkları ilk gol, daha doğrusu kendi kalemize attığımız bir gol oldu. Ondan sonra dikkatsizlik, konsantrasyon eksikliği ikinci yediğimiz bir gol oldu. iki bir yakaladık. iki ikiyi yakalayabildik. Şansımız vardı. Değerlendiremedik. Direkten dönen topumuz var. Ee, ondan sonra yediğimiz maalesef bir kırmızı kart oldu. İkinci yarı bir kişi kalmamıza rağmen futbolcularımı tebrik ediyorum. İkinci yarı için çok iyi mücadele verdiler. Ee, elinden gelen en iyisini yapmaya çalıştılar. Yakaladığımız pozisyonlar oldu, değerlendiremedik. Ee, sonlara doğru kontrataktan yediğimiz bir gol oldu. Ondan sonra uzatmalarda bizim yakaladığımız bir gol oldu. Ee, genel anlamda baktığımızda daha iyi bir Antep seyrettirmek istiyoruz. Önümüzdeki hafta anlaştığımız üç futbolcu aramıza katılacak inşallah. Tabii detaylar üzerinde biraz daha çalışmamız gerekiyor. Ee, sevindirici taraf, e, fiziksel olarak futbolcularımız hazır olduğunu gösterdiler. Bir kişi eksik olmamıza rağmen çok koştular, mücadele ettiler. Ee, üzerinde çalışacağız. İnşallah bundan sonraki haftalarda daha iyi bir Gaziantep izleteceğiz herkese. E tabii kırmızı kartları <laughs> planlamıyorsunuz. Sonuçta kırmızı kart yemeyeceğiniz e, düşünüyorsunuz. Bence kırmızı kart biraz ağır, öyle söyleyeyim. Çünkü topa hamlesi var e, Sakal'ın. Ondan sonra ayağına değmiş olabilir. Ee, kırmızı kart o şekilde verilmesi gerekiyor muydu onu bilmiyorum. Dünkü maçı hatırlayın. Dünkü maçta Beşiktaş Rize maçında e, verilmeyen bir kırmızı kart var. Ona dönersek her şey ortada zaten. İşte onu söyleyeyim. Bence sarı kart bir de tam izlemedim. Sonuçta topa bir müdahale var. Zaten topa kaydıktan sonra ayağınızla topa müdahale ediyorsanız e, futbolcu da hareketine devam ediyor. Otomatikman rakibe biraz dokunmuş oluyorsunuz doğal olarak. İzlemem lazım. Bastı mı, ne kadar sert bir müdahale oldu onu bilmiyorum. Ee, şeyde ondan önce bir pozisyon var. Top e, kornere çıktı mı çıkmadı mı? Çünkü o pozisyondan sonra olan bir pozisyondu. Onu biraz incelemek gerekiyor. Top dışarıda mı değil mi? Ee, bilmiyorum. Dışarıda da olabilir, içeride de olabilir. Onu tam net izlemedim. Ha, sonuçta e, on kişi kaldık. Dediğim gibi ikinci yarı futbolcuların gösterdiği performanstan dolayı e, mutluyum. Bunun üzerine e, çalışmamız lazım. Hattında. Orta saha ve hücum hattı.
Allah böyle söyleyeyim. Son iki seneye baktığımızda Gaziantep Futbol Kulübü daha çok e, kendi bölgesinde birinci bölgede defans yapan, e, kontra ataklara çıkan bir ekip halinde gözüktü. Biz bunu biraz değiştirmek istiyoruz. Topa sahip olmaya çalış, e, çalışıyoruz. İkinci yarı biraz olduğu gibi. E, bunu tabii bugünden yarın hemen geliştiremiyorsunuz. Zaman gerekiyor. E, bu senede yaptığımız transfer ve yapacağımız transferlerle e, takımı daha üst seviyeye çekmek istiyoruz. Tabii daha önce benim bir açıklamam oldu. Ee, biz geçen seneden daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ee, o ne demek oluyor? sekizin üzerinde olmamız gerekiyor. İnşallah bunu sezon sonunda başarırız.
Start with a good result. Um, we had, I think, a good impact uh, in the first ten fifteen minutes. Uh, but from the game of today, we have also to learn many things if we want to improve fast and if we want to, uh, to get a lesson, to, to be a better team uh, with a clear, uh, most, more clear idea about uh, our future. So in general, happy. Um, of course, uh, some
Evet, sezonun ilk maçı olması nedeniyle özellikle üç puanla başlamamız bizim için çok önemliydi. Oyunun ilk on beş yirmi dakikasını değerlendirdiğimizde e, maça iyi başladığımızı söyleyebiliriz. Fakat e, daha sonraki bölümlerde maalesef öğrenmemiz ve düzeltmemiz gereken şeylerin olduğu ve bunların ortaya çıktığı bir maç oldu. Bu anlamıyla bizim için çok öğretici ve iyi bir ders oldu diye söyleyebilirim. Ee, daha iyi bir noktaya tabii ki de geleceğiz. Daha iyi, daha üstüne koya koya gideceğimiz e, yolumuzun çok uzun olduğunu söyleyebilirim. Ama genel olarak e, oyuncuların performansından e, genel hatlarıyla bakıldığı zaman memnunum. Bazı oyuncularımızın halen daha e, istenilen form düzeyine gelmeleri için tabii ki de e, çalışacağız. Onların o performansından çok memnun olmadığımı söyleyebilirim. Ama genel olarak değerlendirdiğimiz zaman e, ilk maçı olması nedeniyle ligin üç puanla ve galibiyetle başlamamız bizim için en önemli şeydi.